Herkese merhaba, ben Fatih Sarı. Marjinal'in gazetecilerle yaptığı video serisinin galiba ilki bana nasip oldu diyelim. İlk sorular bana geldiğinde de baktım şöyle çok söylenecek şey var ama videoda olunca biraz kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ne zamandan beri tanışıyorsunuz gibi bir soru gelmiş. Benim de 25 yıla yakın bir meslek hayatım olduğunu düşünürseniz nereden baksanız 20 yılın üzerinde 25 yıla yakın bir ilişkimiz var Marjinal'le. 17-18 yıllık bir evliliğim olduğunu düşünürsek Tülay'dan daha eski oluyor Marjinal'le olan ilişkimiz. Umarım bu süreçte Tülay'ı kıskandırmayacaktır. Hemen nasıl tanıştığımıza dair soruyu cevaplamak istiyorum. Nasıl tanıştığımızı inanın hatırlamıyorum. Çünkü çok uzun süreler geçti, çok uzun zamanlar geçti üzerinden. Ama tabii birçok gazeteci arkadaşımın da belki söyleyeceği gibi, ortak söyleyeceği gibi çok özel, çok güzel anılarım var Marjinal'le ilgili. Ama ilk aklıma gelenlerden bir tanesi mesleğin ilk yıllarında, 90'ların sonu, 97, 98, 99 o civar. Şimdi yılları tam hatırlamıyorum ama bir yazılım şirketiyle görüşeceğiz. Donanımı çok iyi biliyorum ama yazılım daha yeni yeni öğreniyorum. Çünkü kurumsal taraftaki yazılımlar biraz sıkıntılı. Benim için sıkıntılı. Ve İngilizce yabancı bir konukla yapacağız röportajı. Çok gerginim. Hem az bildiğimi düşünüyorum hem İngilizce olacak ne yapacağız falan filan derken kim geldi hatırlamıyorum, Marjinal'den bir dostum, arkadaşlarımızdan bir tanesi. Sağ olsun çok iyi bir destek verdi. Çok iyi yardımcı oldu. Zaten hani anlamayla İngilizce anlama, konuşma tarafında sıkıntım yoktu ama işte ilk olmasının gerginliği. Ama çok şükür çok keyifli geçti. Arkasından çıkan haberle de çok güzel bir çalışma yapmıştık. Yine anılara gidecek olursak BT Haber yıllarım 2004, 2005, 2015 arası BT Haber yönettiğim yıllar. Her hafta dosya yapıyoruz, her hafta bir içerik hazırlıyoruz. Marjinal teknoloji şirketlerine yoğun hizmet veren bir ajans. Her hafta dosyada olmak istiyorlar. İlk ay başında ilk telefonlarım direkt Marjinal'den alıyorum. Tık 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 kızlar arıyorlar. Diyorlar ki Fatih bu dosya, ay dosyalar neler olacak? O dosyalara nasıl gireriz falan. Sanki ben böyle işlerimden bir tanesi de Marjinal'e hafta başında o ayın ya da ay başında o ayın dosya planını göndermekti. O da çok keyifli. Onlar da müşterilerin tarafından mahcup olmamak ve içerikte yer almak istiyorlar. Onlar da haklı. Biz de haklıyız. O anlamda çok keyifli. Hemen özetleyeceğim ama çok uzatmak istemiyorum. Dedim ya işte mikrofonu bulduk mu başlıyoruz konuşmaya. İlk Marjinal deyince aklınıza neler geliyor? Kalbimize neler var diye sormuş arkadaşlarımız sağ olsunlar. Aslında bu söylediklerimin hepsi aslında özetliyor neler hissettiğimi. Bizim işimizde en önemli şeylerden bir tanesi ajans tarafında iyi destek alabilmeniz. Bir konu, bir konuk alacaksınız. O konuğa ve o konuya ulaşmanız, çok hızlı ulaşmanız gerekiyor. Bu anda da işte Marjinal gibi bir hızlı, proaktif, size hızlı destek veren ajansların olması bizim işimizin de kolaylaşması açısından önemli. Onların işini yapması açısından da önemli. O yüzden kalbimde çok güzel şeyler var. Bütün ajanslar olduğu gibi Marjinal'e karşı çok güzel şeyler var. Tabii 2001 kriziyle birlikte 2002-2005 arasında da PR tarafında geçirmiş bir gazeteci olarak da PR tarafının zorluklarını bildiğim için, onlarla karşılıklı bir empati yapabildiğim için de aslında birazcık daha böyle PR ajansları tarafından sevilen bir gazeteci olduğum söyleniyor. Doğrudur yanlıştır tartışılabilir ama ve lakin söyleyebileceklerim, ilk etapta söyleyebileceklerim bunlar. Bu ilk videodaki şansı bana verdikleri için arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.